Evet arkadaşlar, bir para kazanma sitesi olan çılgınçiftlik.com'a giriyoruz. Benim hesabım vardı burada. Ne kadar kazandığımı size göstereceğim. Ben bu oyunu bayağıdır oynuyorum açıkçası. Ne kadar gün olduğunu tam hatırlamıyorum da şimdi burada enerji deposu diye bir şey var. Bu 50 günde bir size rastgele tavuk ya da inek veriyor. Hani ben bunu iki kere doldurdum. Yani 100 gün oldu artı 100 gün oldu artı 10 adet daha olmuş, 110 gün oldu. Hani bana attığı rastgele şey iki tane de şey oldu. Tarçın attı bana. Hatta evet, iki adet tarçın atmış. Hani hep üçüncüde ne atar bilmiyorum. İneklerden birini mi atar? Ben kendi imkanlarımla boyuna 20 lira yatırmıştım. Öylesine salladım. Hani 41 adet tavuk yaptım. Ama tavuktan önce ben ineğe asıldım. Hani CP getirisi fazlaydı ineğin. Yani şimdi CP denen bir şey var burada. Hani sizden hem CP alıyor %75 oranında, %25 oranında da para kesiyor. Hatta göstereyim mesela. Şimdi burada dolmuş benim depolar. Bu oyunda depo var. O kötü bir şey. Hani şimdi doğrulama geliyor. Hani şimdi satıştan kazanacağım. Hani ne oluyor? 5500 tane yumurtam varmış. Hani şu kadar TL geliyor. Bunda da hani ne kadar? Bu kadar süt varmış. Hani bu geliyor artı CP 155 buradan, 46 buradan. Hani 3'te 1 fiyatı neredeyse. Ha, benim önerim önce inekten başlayın. Hani inek olarak da hani benekli alın. En başta 1100 CP biriktirerek inekli alın. Depoyu da ona göre arttırın. Şimdi depoyu da göstereceğim. Yani ürünleri satalım. 75'ti burası. 276 oldu. Hani depoda iki çeşit depo var. Hem ne deposu var? Tavuk için var. Hem süt deposu var. Yumurta deposu. Hani benim şimdi ne? 5500'müş bu. Hani 15.500 de bu. İnek sayım fazla olduğu için bu depoyu yükselttim ben. Hani şimdi şöyle bir şey oldu. Hani inek sayım fazla olduğu için CP arttı. Tavuk sayısı fazla olursa para daha çok artar. Hani ikisini orantılamaya çalışalım. Hani ben başta sütü arttırıp CP'yi arttırdım. Hani CP arttıkça bir daha inek aldım. Hani mantık daha çok işler. Başlarda inek alıp hani CP artı para kasarsınız. Sonra yeterli ineğiniz olunca hani tavuğa dönersiniz. Hani günde 5 tavuk falan alırsınız o civarda. Ha, tek sıkıntı işte depo var. Ha, depon dolunca yem masrafı denen bir şey var. Ha, depo dolunca sana gelmiyor bir şey. Ama saatlik şu kadar CP düşüyor.
Uyurken mesela hani işte depoda oluyor. 10 saat olsa hani 10 saat oyuna giremezsen 720 CP ziyan oluyor. Eskiden bu 720 yoksa eksiye düşerdi. Şimdi kaldırdılar. Burası sıfırlanıyor. Paradan düşüyor biraz. Ha, onun için de depoyu da hani biraz yükseltmek gerekiyor. Hatta ben şimdi tavuğun deposunu da arttırayım. Hani oyun böyle bir şey. Hani bu oyuna para yatırdım da bak 110 gün olmuş işte 50-50 artı 10. 110 gün olmuş. Ne yapmışım ben? Saat başı oyuna giriyorum işte fırsat buldukça. Neredeydi? Sayım işte. Ne olmuş? 41 tane anca bunu alabilmişim. 45 tane de bu. 2 de bu zaten hediye geldi enerjiden. Hani buradaki inekler değmez ya. Ben bu oyuna yatırım yapmayı pek şey yapmadım da. Hani parayı kurtarmaya başındayım. Yani 110 gün olmuş biriken para bu. Hani başka bir oyun var o karlı. Ya ben 3 tane 4 tane oyun oynadım. Çılgın tavukları oynadım. Onda da battı gibi bir şey oldu. Bayağı da girmiyorum. Onda da 20 lira yatırmıştım. Başka bir oyun sistem daha var da o şu an bakımında onu tavsiye ederim. Ben onu göstereceğim. İşte bu video bu kadar olsun. Hani para çek, döviz falan oraları pek hani anlatan vardır elbette. Ben ilk defa video çektiğim için göstereyim dedim birazını. Hani ne bileyim gelmek isterseniz gelin. Ha bak durum bu. 110 gün olmuş. Biriken para 29 lira falan da o kadar tavuk var, şey var. Fiyatları da işte 550 ÇP. Ha bunu alınmaz da hani inek alıyorum ben en düşüğünden. Şimdi Nazlı Lady falan var diyorlar. Bunların şeyleri daha az herhalde. Yem masrafı. Daha karlı diyorlar da hani bu kadar beklenir mi? Hani 12.300 ÇP. Ben biriktikçe Nazlı ya da tavuk alıyorum. Sonra geliyor para işte. Ama dediğim gibi 20 lira yatırımda bu kadar oluyor. Hani para ne satın aldı da hani onu da gösterelim. Şey oluyor ya. Çok ÇP vereceğini hatırlamıyorum da. Neydi? Atak pinden yatırıyordum ben. Hani ben ne yapmıştım? Ha, 20 lira verip 10.000 ÇP almıştım. 10.000 ÇP'ye de ineğe asılmıştım galiba. Şimdi mesela 10.000 ÇP pazara gelelim. Hani işte 11.100, hani 10 tane alsan 11.000 ÇP 9 tane falan geliyor. Ben de 8-9 tane almış. 8 tane almıştım. Depo basmıştım biraz. Hani 20 liraya 8 tane inekle başlarsın. Ben öyle yaptım. 8 inekle başladım. Şimdi gelmiş 110 gün aradan bak 8 inekle başlamışım. 45 inek olmuş. Ne olmuş? 41'de tavuk, bunu sayma, bu zaten hediyeden geldi. 2 tane tarçın.
Ne oldu? Site çok yavaş ilerliyor hani. Ne olur seçenek olarak oynarsın da depo sıkıntısı var işte bak. Depo doluyor saat başı. İşte gece uyurken 4-5 saat, hani 10 saat geçse 720 yem masrafından ÇP'den düşüyor. ÇP'n yoksa bakiye düşüyor. Bilmiyorum, yine ara ara çekerim ara, hani arkadaşlar bu çılgın çiftliğin forum sitesi. Hani ben ilk başta siteye oyuna başlamadan önce forumda araştırmıştım. Hani forumda şey oluyor, hani çok konu var mesela. Hani para yatırma diyor, 59 tane şey açılmış, soru sorulmuş. Para çekme diyor, hayvanlar diyor 139 tane. Yani taktikler var dövizde, yatırımda. Hani şimdi ben yem masrafından bahsetmiştim. Bir arkadaş burada göstermiş. Mesela karadul hani 550 ÇP'lik olan tavuk bir saatte şu kadar ÇP yem masrafı ve senin kazandığın ÇP'den düşüyor. Yani bir tane karadul 10 tane olsa bunu 10 ile çarp işte 0,9 oluyor. Hani işte ben hep benekli almıştım inek olarak, 41 tane mi 44 tane ne vardı. Bir tanesi 1.5 yani 1.5 ÇP yiyor. Bu bir saatte olan. Hani işte bende 44 tane var. Zaten hani benim yem masrafım 72 işte. İşte sonra bakalım formu inceleyelim biraz. Adamlar ne yazmış? Oyunda geçen zaman para kazanma. Hani şimdi bu forum sitesinde hani millet boşa sonra şey açmıyor. Hani ödül kazanmak için diyor. Hani neredeydi bu sitede gözüküyor. Hani forumda başlık aç, bonus kazan, 50 ÇP, 30 ÇP falan. Reklamdan da ÇP veriyormuş da hani 30-50 ÇP az ya. Fazla şey değil de. Neyse forum sitesini inceleyelim biraz. ÇP sürekli azalıyor. Ne kadar üretimden. Hani bak buna bakalım. İki kişi cevap vermiş. Okuyalım formu. Bayağıdır forma giriyorum ben de. Ne diyor? Bin kaç? 10.000. 10.000 üretim üzerinden cevap vereyim demiş bir arkadaş. 10.000 süt 100 ÇP ediyormuş. 10.000 yumurta 80 yaklaşık yazmış. Bu arkadaş da TL cinsinden çevirmiş yumurtayı. Hani 250 yumurta yani bilmem ne TL işte. Ha, bak 250 yumurta diyor. Bu da mesela saatte karadul 120 yumurta yapıyor. Mesela benim kaç şeyim var? 41 tane var. 41 çarpı 120. Ben saatte mesela bu kadar yumurta üretiyorum. Arkadaşın dediğine göre ne demiş? 250 yumurta demiş. Bunu 250'ye bölsek bu sayıyı. Bölü 250. Bu sayı elde ediliyor. Çarpı 0.0 kaç 3 0 var.
1, 2, 3, 6. Hani işte şu kadar TL. Ne günde bir saatte. Benim sadece yumurtadan. Hani zaten şeyde de gözüküyor ya. Ne kadar geleceği. Şurada da hesaplamışlar. Hani şu an daha doluluk oranı %20. Hani işte bilmiyorum ya. Forma işte birkaç kişi mesela yatırımlara bakalım hani. Ben oyuna başlamadan önce burada baktım da hani pek başlanması ya depo olduğu için başlamayı tavsiye etmiyorum da hani öyle can sıkıntısına saatte bir iki saatte bir girelim derseniz. Şimdi buna 4 cevap varmış. Bunu okuyalım be. Bak mesela bu da demiş ki hiç yumurtayla uğraşma demiş. 250 TL yatır dedi herhalde. Yani elde etmiş ne kadar para yatırmalıyız? 250 yatır demiş. Süt deposunu fulle demiş. Hani şey amaçlı. CP yem masrafından CP azalmasın diye. Benekli ve Nazlı al demiş. Hani Benekli 1100 CP olduğu için Nazlı da şey hani yem masrafı az. Mesela 100 TL seni hızlıca yükseltebilir yazmış. 150 TL çok hızlı ilerleyip kazanırsın. Mesela burada yazmış ki ben 100 lira yatırdım, bir ay oldu, depoları fullledim diyor. Maksimum da 30K oluyor. 30 bin oluyormuş yumurta. Daha yükselmiyor. Yani güncelleme lazım herhalde. Bilmiyorum. 3 saatte bir doluyormuş bu adam deposu. Oyuna giriyor 3 saatte bir. Günde 4 TL diyor. Aslında işte yarım saate düşünsün. Depo dolum zamanını yarım saate düşürürsem ki ya da yatırım gerekli. Günde 15-20 lira almış uçmuş gibi. Şimdi adam hiç mi uyumuyor? 3 saatte bir. Hani sen 8-9 saat uyusan depon 3 saat, o kadar ineğin varsa CP'ler azalır, hani yem masrafı gider falan filan. Vallahi bilmiyorum ama bak ben 110 günde bu kadar oldu. Ben de sürekli girmeye çalışıyorum. Bu adam 100 yatırmış, ben 20 lira yatırdım. Doğaldır. İşte yatırıma girmiştik. Başka şeyleri okuyalım. Formu inceliyoruz şu an. Yatırım yapmak istiyorum ancak hangi hayvana yatırım yapmalıyım? Oradan iki cevap var. Şuna da bakalım. 100, herkes 100 lira yatırıyor galiba. 100 lira yatırdım. Günlük ortalama ne kadar falan diyor. Bu da diyor ki 4 nazlı diyor. Saatte diyor 14.000 süt demek. O da 140 ÇP yapar bir saatte. 2 saatte bir depo yaparsın. Sen şimdi 4 nazlıya 100 lira vereceksin, mantıksız. Hani bir saatte 140 ÇP. Ben bir saatte zaten 200 ÇP yapıyorum burada hani. 44 tane ineğim var. Kaç taneydi?
Hani 45 oldu. 45 inek var. 41 tane bu var. Saatte 150. İşte 20 liralık böyle oluyor. Ne diyor? 350 TL'ye geçti diyor yatırımım. Adam 350 lira vermiş. Günlük ne diyor? 7 lira kazanıyorum. 100 TL 100 elmas ya da al diyor. Elmasla da şey alınıyor burada. Bilmiyorum ya, o kadar hani 125 elmas hani o kadar. Bunlar ayrıyetten ek depo devre mesela 500 depo falan diyor yanına. Hani şurada zaten 500 olsa ne olacak? 15.500'müş. Hani arttırsa ne olacak? Adam şey yazmış işte, formu bayağı da incelemiyordum. Ne demiş? Ha bak, 350 lira veren adamda neleri varmış? 45 tane, ha ne diyor? 45 tane benekli alabilirsin diyor. Saatlik şu kadar şey verecek diyor. Normalde diyor 1000 yumurta 84 ÇP, 10.000 yumurta pardon 84 ÇP ve yani 0.025 süt olarak da 100 ÇP yaparmış. O da aynı bak aslında hani ÇP olarak fazla veriyor, para olarak aynı veriyor. Nasıl hesap yaptıysa bu. 400 TL yatırsam demiş. Kazancım nedir? Saatte şu kadar yumurta falan. Bakalım yorumlara. Sütten saatlik gelir. Masrafları hariç. Günde 18 saat online olduğunu ve depo boşalt farz edersek hiç uyumayacağım mı 18 saatte ne diyor? 40 kuruş. 40 kuruş. Adamın ne kadar saatlik işte o oyun. Ya benim oynadığım oyun kapalı hala ya. O oyun deli bir şeydi. İlk yatırım var da.